Merhaba sevgili balıklar. Bu ay aşk hayatınız, eğlence yaşamınız, çocuklarınızla ilgili konular ön planda olacaktır. Hobilerinize vakit ayırabilir, kendinizi çok daha rahat bir şekilde ifade edebilir, sezgilerinizin çok daha yükseldiğini hissedebilirsiniz. dört Temmuz'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile birlikte yeni bir ilişki başlangıcı ve aşk hayatınızda keyifli gelişmeler söz konusu olabilir. Ancak bu ilişkiler daha eğlenceye yönelik, flört aşamasında olan ilişkiler olacağından evlilik ilişkisi düşünen kişilerin Eylül ayını beklemesi çok daha isabetli olacaktır. Ayın ilk günlerinde özellikle ikili ilişkilerde, arkadaşlık e, diyaloglarınızda, e, partnerinizle olan ilişkilerinizde e, takıntılardan ve korkulardan uzak durmaya gayret etmelisiniz. Çünkü bu tarihlerde olmayan şeyleri varmış gibi kafanızda senaryolaştırma ihtimaliniz yüksek olacaktır. Tabii insanlar arasındaki ilişkini de biraz değiştirmeye, yönetmeye yönelik adımlar olacağını düşünürsek biraz böyle burada ego savaşlarına ve güç mücadelelerine açık olduğumuzu söyleyebiliriz. Siz de en çok arkadaşlık ilişkilerinizde ve aşk hayatınızda bu enerjiyi deneyimleyeceksiniz. Bu konularda daha bilinçli adım atmanız yararlı olacaktır. on iki Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na giriş yapmaya başlıyor ve iş hayatınızla ilgili konular vurgu kazanmaya başlıyor. E, bu ay tabii Mars Retrosu da sona erdiği için uzun zamandır ertelediğiniz girişimleri başlatmak, kendinizi çok daha enerjik hissetmek, e, üzerinizdeki ölü toprağının kalkması ve hayata yeniden dört elle sarılma gibi olumlu etkiler de söz konusu olabilir. Tabii bu enerjinizi biraz böyle at, atma yönelik e, aktiviteler yapmanız, spora gitmeniz, yürüyüş yapmanız, bol bol yüzmeniz de kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardım edecek. yirmi Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'la birlikte özellikle arkadaşlık ortamlarınızda ve arkadaşlık ilişkilerinizde önemli bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, özellikle bu tarihlerde yeni ortamlara girme, yeni insanlarla tanışma, hayallerinizi hatırlama, gelecekle ilgili hedeflerinizi, iş hayatınızla ilgili düşüncelerinizi netleştirmek açısından çok olumlu etkilerde olacaksınız. Ee, tabii sürpriz durumlara açık olmak, biraz beklenilmeyeni beklemekte yirmi Temmuz'daki Dolunay'ın temalarından biri olacak. yirmi üç Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na giriş yapıyor ve sağlığınızla ilgili konular, iş hayatınız ön plana çıkmaya başlıyor. Temmuz ayını keyifle, huzurla, sakinlikle geçirmenizi dilerim. Ağustos ayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.